Selam arkadaşlar. Bugün bugün Urf'ta bile Xayah Lulu yapıyoruz. Anasını satayım. Delirmişiz. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Beyler full saldırı hızı yapacağım. Olacaklara siz şahitsiniz. İyi seyirler diliyorum herkese. Oo, Zek var bir de. Atlasana ne olur, atlasana Zek. Aynen öyle bir ne olur atla, ne olur atla, ne olur. Baba baba ölümcül tepe devreye girdi zaten. W W W W W ölüyordu lan. Vallahi yalan olacak moruk bunlar. Atla oğlum. Aynen öyle. E skillim de var şimdi. Atla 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 atla. Zung çektim. Oo, vur vur vur. Ölümcül tepe devreye girdi. Ben buna giriyorum baba. Allah ne verdiyse vuruyorum. Kaçtım kule altından. Gel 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 gel. E'yi çektim. Ulan yamuk yamuk çekmişim ya. Ulan yamuk çekmişim ya. Zing çektim, sabitledim beyler. Baba bir daha çekeceğim. Allah aşkına nereye gitti lan o? Yok oldu moruk. <laughs> Çok zevkli lan. Ananı arvadını benim saldırı hızına bak. Çek E'yi. Abi lanet olsun, çok güçlüyüz. Hemen dönüyorum, çok kuleye vurmayacağım. Bunlarla çok işim var benim. Üf. Ayakkabımı alsam, ayakkabımı alsam, kraken mi alsam, parçasını alalım. Dön dön, patlama patlama. Kaşındı, sen kendin kaşındın moruk. Kendin kaşındın, kendin. Kendin kaşındın, kendin kaşındın, kendin. Ananı arvadını bu ne? Adam hayret mayret kaçtı baş, kaçmak için. Basamadı da. Çok fena direkt tüyleri toplayabiliyorum. Baba koridordan kaçarlarsa şaşırmam. Gel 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 gel. Arkaya gir. Baba tipe bak, tipe tipe. Allah öldüm sanırım. Hadi canım, çok güzel yaptı kombosunu, helal olsun. Bir dışarı çıkabilseydim yok edecektim. Aha ayakkabı parası da biriktirmişiz, okey. Baba baba salmıyor ha. Kardeşim dayan, geliyorum. Dayan atladım, dayan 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 dayan. Dayan lan geldim, ne yapacak? Kaçıyor bak ha. Koş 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 koş. Ayakkabım var, ondan hızlıyım. Koş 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 koş. Oo çakala bak, çakala bak. Çek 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 çek, yapıştır yapıştır yapıştır. Çek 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 çek. Ne ara geldi, ne ara geldi pasifi, ne ara geldi pasifi. Baba direkt sattı arkadaşını. Zınk. Kim geldi? Düşman mısınız? Bunlar düşman. Vur oğlum, vur vur. Benim çara bak, benim çara bak, benim çara bak, benim çara bak, benim çara bak. Şifa bastım sana. Quadra geldi. Quadra geldi. Quadra geldi baba. Allah aşkına. Sen çıldırmışsın. Aa kendini saldı enayi. Dakika üçtü quadra mı? <laughs> Morda'ya bak ne diyor bana. Ananın iki diyor. Bana mı dedi acaba? Beyler geliyorum tekrar koridora. Aha. Aha. Oy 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 aldı iteme bak. Kurban, kurban ey kurban ey, nereye kaçıyorsun hayatım? Nereye kaçıyorsun hayatım? Bu ne, bu ne? Doktor bu ne? Evet arkadaşlar, video hoşunuza gidiyorsa şu an videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Abi de ultim açıldı, şu an nane yediniz oğlum siz. Şu an nane yediniz. Aha geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Oo, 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 direkt yok oldu, direkt yok oldu, direkt nereye kaçıyorsun, nereye? Ya bırak beni, bırak beni, bırak. O arkadan bana vurmaya çalışıyorlar. Oğlum işlemiyor, işlemiyor, bana vurduğunu da işlemiyor. Direkt çekelim. Nereye tıklayacağımı şaşırıyorum, o kadar şey var ki. Lan dur lan, eyle öldürecektim ya, kendileri öldüler ya. Ya kıyamam ya. Bu arada alayına giderim moruk. Yeri de atlasın, kendi kulesinin altında atsın. Her türlü giderim. Ne diyorduk? Ha, abone olmayı unutmayalım. Bu ikinci kanalımız. Baba direkt öldü, direkt öldü, direkt öldü, direkt öldü.
Ay ananı. Şey yaptı, şey yaptı, şey yaptı, şey yaptı, şey yaptı. Kötü oldu ya. Anan arvadını geliyor, geliyor, geliyor. Deliye bak. Ultin var mı? Yok, senin ultin yok. Sıkıntı. Beni görürse direkt öldürür bu arada. Bir şey deneyelim mi? Aha öldük. Ah! Ah öldürdüm ama olmadı be. Bir dokunuşluk canım vardı. üç K param varken bunları yapıyorum. Şimdi siz düşünün olacakları. Hayalet dans çalacağım. Saldırıcı demiştik. Bir can çalmam lazım ama şöyle yapalım. Geliyorum bir tanem, dayan. Dayan dört saniye. Direkt baba ağlarını atlıyorum ben bunların. Atla lan. Gel ulan. Baba çara bak, çara bak. Baba bana bak. <laughs> Abi çok iyi lan. Var mı başka? Yok baba. <clears throat> Aha o ne lan? O ne lan öyle? Geliyor geliyor bak. Bir anda çıkacağım ki ben ona. Kaçıyormuş gibi yaptım. Gel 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 gel. Oğlum sen benim gücümün farkında değilsin ha. Geldin mi hayatım? Geldin mi hayatım? Sana bir şey basamadım ben, kusura bakma be. O ne lan? Aa pasifi Ryze çok güzel geldi. Bunlar sürekli bize oynuyorlar ha. Tamam bu da bitti. Şu can şey aldıktan sonra artık ölmeyeceğim de. Şimdi bir çıkayım onu. Direkt bakayım kaç can çalma? yüzde on sekiz, yüzde yedi. Tabii ki kanoslamış alacağım ya. İadeyi ziyaret beyler, topa çıkalım, bir Rumble'a çıkalım. Rumble. Ne haber hayatım? Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçan? Kaçaman, kaçaman. Farmlara bak. Aha buraya biri atladı. Bir ses geldi. Şu plate'i alak. Plate alma tarzına bak moruk. Aha aha aha. Jinx'e kule altı yapıyorlar baba. Tiplere bak. Geldik lan. Siz ne yaparsınız lan? Gel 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 gel. Nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor? Oğlum gel gel. Bir gel. Bir sağlam vurayım sana gel. Aha aha aha. Coştuk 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 baba coştuk. Takım coştu takım. Aha. Aha şey geliyor şey geliyor şey geliyor. Atla lan. Atla erkek sen atla lan. Pasifin devreye girecek. Şimdi hemen pasifini temizleyip kuadra atmam lazım artık. Bıraksana, nasıl çalarsın onu ya. Vallahi hemen iki iki üç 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 öyle gidecektim. Bak bak bak. Öldün öldün çık. Öldün çık. Öldün çık. Hemen W'yu fullleyelim. Jinx'im inşallah kulelere yapıştırmazsın. Aha. Gel lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. <laughs> Gel lan buraya. Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacağım? Benim hareket hızına bak. Bana bak bana. Bana bak bana. Abi şaka mısın? İçime atladı adam, bak şaka gibi ya. Vuruyorum vuruyorum. Sağ tıka bıraktım vurup içerideki kaldı ya. Aha, aha çektim çektim. Base'den base'den çıkanı çıkanı çıkanı. Gel lan buraya. O adam ölüyor lan. Aha aha. Hayır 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 hayır. Dur oğlum dur lan, heyecan yapma lan. Heyecan yapma oğlum, heyecan yapma lan. Kaçar kendi vuruyor, yemin ederim katliam aldım. Çıkın lan dışarıya. Gel. ikide iki. iki geldi, iki geldi. Penta penta penta.
Aha tuttuk beyler. Tuttuk. Master bozar, master bozar. Bak ötekileri okey de. Master master olmasa yine yok ediyordum orayı be. Direkt içeri atladı ipnelere bak ya. Bir ebediyi çekmem lazım. Aha topta action var, ben atladım topa beyler. Bak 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 bak. Lan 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 bırakın lan takımı. Master gel gel, öcümü alacağım şimdi senden. Selamünaleyküm. Master geldi. Master master master. Nereye, bırak o adamı, bırak o adamı, bırak o adamı, bırak o adamı. Gel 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 gel. Devam ediyor, devam ediyor. Penta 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 penta. Koş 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 koş. İki geldi, iki geldi, üç gelecek şimdi. Koş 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 koş. Bırakın lan. Lan oğlum bırak, gelsenize. Üç gelmiyor, üç gelmiyor, üç gelmiyor. Ben sağ tıka bıraktım. Haydi canım, havada öldürdüm be. Lan pentaydı be. Biraz daha erken yetişebilseydim buraya. Vallahi pentaydı. Beyze gerek mi? Gel beyze gerek. Ama bir döneyim. Ya da beyze gerek. Parayı harcasam süper olacak da. Aa girdik beyze arkadaşlar. Attık. Burada attık attık pentayı. Oo direkt şey direkt. Direkt var, dalacaklar adama bak. Bak seni dalıyorlar. Ne haber balım? Bak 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 bak. iki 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 üç dört nerede? Aha öldük. Aha öldük. Aha öldük. Aha gidiyoruz beyler. Aha gideceğiz beyler. Aha gideceğiz beyler. Hayır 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 hayır. Burada ne var ya? Ben can çalmamı engelliyor. Yo bir şey de yok. Orada ha saldırı hızım Lulu'dan dolayı düştü benim, tamam. Şimdi mahvolmuş saldık, saldırı hızı buradan da gelecek. Bir ebediyi çekeceğim şimdi. Hazır mısın yarim? Aha bitti action. Şimdi kızlar gelin, parayı da harcadım. Bekliyorum sizi. Köy ekmeği, köy ekmeği. Yok yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok kankam. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Tüm tuşlara bas, yapıştır yapıştır. Ha Master geldi. Master kral geldi, kral kral. Neredesin lan? Neredesin oğlum, göster kendini. Bu da gitti, bu da gitti, bu da gitti. üç dört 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 nerede? dört nerede? dört nerede? dört dört dört. Aha. Vallahi burada. Vallahi burada, vallahi burada, vallahi burada. Vallahi burada penta geldi. Penta beni içeri atma lan. Lan çık lan dışarı. Ananı arvadını. <laughs> Ho attık be. Helal be, helal lan morde. Abi aslında alev ejderi var. Arkadaşlar bitirmeyin video. Vallahi video. Alev ejderlerini çözelim. Lan vallahi derken F F geldi beyler karşıdan. Ulan be çok güzel olacaktı. Ogün tel versene ne ya. Beyler sağdan dünkü videomuzu aşağıdan abone olmayı unutmayın. sekiz dakikalık video oldu büyük ihtimal. Yapacak bir şey yok. Yok ettik. Yarınki videoda görüşmek üzere, öpüyorum. Bay bay.